Arkadaşlar, bugün arkadaşlarımızla birlikte Hello ne yapacağım şimdi? Roblox oynayacağız. Hangi oyunu beğenirsek onu oynayacağız, tamam. Ben şu an bir oyuna giriyorum. O da girer sonra. Bu arada şövalye gibi olan o. Donuyor yıldızımız. Hello Neighbor Hide and Seek. Bu değişik bir mod arkadaşlar. Bakın. Yani bu modda bir çocuk var. Sürekli bizi kovalıyor. Hadi. Hayır, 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 hayır. Yedi. Ya yakaladı ya. Bu bizim şey mi acaba? Agresif çocuk mu? Böyle şu evin içinde ne var? Evet. Boşluk. Sonsuza açılan bir boşluk. Şimdi kapatmam lazım. Şimdi Bismillah. Şurada su. <gasps> Bekle. Kaç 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 kaç. Bismillah yok artık yani. Aa, arkadaşım geldi şu an. Şuradan tırmanmamız gerek. Çocuk her an gelebilir. Burası neyse. Şimdi bekleyin. Of, düşüyordum. Şuraya. Burası bir ev galiba. Bizim çocuk, agresif çocuk hala oradadır ya. Arkadaşlar. Bizi duyar da kesin, neyse diyelim. Ah, tutundum. Dererim. Oh, oh, gel. Ya yanlış taraftan gelmişim. Bir de atlayarak tuttum. Aa, atlamadı. Tamam. Ne olacak şimdi benim bu halim? Bir bak çocuk devirmiş. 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 Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapacağımızı bilemiyorum.
Biz bir şu merdivenlerden tırmanalım, çocuk her an gelebilir. Sonra bu oyunun mantığını zaten ben pek kavrayamadım. Ben oyundan çıkıyorum. Olmadı ya. Canı sıkıştı. Sonra neye geçsek? Mesela yine ben ya rastgele bir oyuna gireceğim. Hadi umarım güzel olur. It's a very prison. Yine bu oyunu daha önce oynamışlığım vardı. Birkaç ay veya yıl önce. Tamam. Ne diyorsun? Vent. Vent'e mi geliyorsun? Tamam. Dedim. Lazer. Hayır, ben burayı tercih ederim. Tamam. İlla ki bana lazer yaptır. Ha, checkpoint'imizi aldık biz değil mi? Evet. Şimdi. Hey sen neden ben bir yerden geçirmedin? Şimdi buranın... Ya yok artık ama ya. Aa. Kendi parçalarımı gördüm. Başka... <gasps> Şimdi benim proluğuma şahit olan. Aa. <gasps> Bis. Ya ama ya ama ya. Kendi parçamı gör. Yok artık. Demedim ya. Oyunu şikayet edeceğim ya. Şimdi o zaman görecek. Oyun benim gerçek. Ya yine öyle yani. Geçti. Put çıkıyorum be. Oyunu hiç sevmedim. Başka oynamadığım bir oyun oynayacağım. Ne oynayayım?
Ya da şu bizim penguen oyunu vardı. Çok severdim. Pets Penguen Tycoon Penguen Tycoon. Bu da benim arkadaşım. Arkadaşım da bu oyunda. Evet, çok büyüttük. Bu arada adalarımızın sonu geldi. Dararım. Yani güncellenmiştir diye düşünüyorum. Ben yine oraya gidiyorum. Oyunun tam yüzü gözü açılamadı. Burada su var. Bismillah. Bismillah. Ya yok artık. Bir oh, sinir oluyorum oyuna be. Burada duvar mı var efendim? Efendim yok artık. Ya oyuna gıcık hal, bir gıcık hal almış ya. Heh, tamam. Ah, yapacağım bu. Evet, bizim adamız açılacaktı. Benim hatırladığıma göre en son burada ada açıldı. Affedersiniz, burada ada açılmıştı da. Nerede olduğunu... Galiba şöyle tamam. Acaba burada ada açılmıştı da nereyi? Ben ne bileyim. Gerçekten. Şurada bir köprü yapmıştım ya, hatırlıyorum. Çok ders bir köprü. Ben bir tane yapılmamış yapmayacağım. Abi şehir. Penguen şehri. Bismillah. Yeşil binalı yer penguen şehri. Bir hadi. Confirm. Acaba penguen şehri nasıl olacak? Yine buzlu bir yer biliyorum. Ama böyle düz bir yer olsa. Evet. Beni beğeniyor. 5 tane beğenim var ya. Sağ olun hepinize. Böyle buradaki oyun şimdi. Bak, çekilir misin abicim? Heh. Seni kralım, kralım. Hayır, o birinci değil. Ben birinciyim. Ben birinciyim. Hoyt, ben kırmızıyım. Trafik kurallarını ihlal ama bu. Hayt. Neyse.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne olacak? Fatih Selim varmış ya. Fatih Sultan Selim varmış. Başka bir yer mi abicim? Bizim şehrin sonu bu kadarmış arkadaşlar. Burada ben bir pizzacıya gidip pizza yiyeceğim, sonra başka bir oyuna gireceğiz yani. Veya başka oyuna girmesek mi ya? Arkadaşlar sence bu videoyu burada bitirelim mi? Yoksa başka bir yere götürelim mi? Biz ilk önce evimize gidelim ya. Bence biliyorum ya, bir ada açmıştım, kafamda vardı. Böyle daha aşağılarda. Daha sakin yani. Biz hem şey denemedik ya. Pets Penguin Taken. Taken. Biz şimdi hayvan da alabiliyoruz. Evet, evet, evet geldik. De. Hayvan. Get Puffy. A, Puffy. Puffy olmaz Puffy. Ben Puffy istemem. Bu arada benim yapacağım yap. Oh be. Bir an tekrardan bitti sandım ya. O da arkadaşımın adasında gördüm arkadaşlar. Oh, dur dur. İşte yapsam. Şunu yapsam, şunu yapsam. New Island. Ha bir dur. New Island. Tercih ederim. Şimdi 15. adamı yapıyorum yani. Bu çok fazla bir sayı. Param buna yetmez abicim. Tamam, videomuzu burada bitirelim. Sonraki bölümlerde burayı tamamlarız arkadaşlar. Hadi güle güle. Arkadaşlar şimdi biraz videomuz devam. Bari şu tarafı yapayım dedim. De şöyle bir tane balık. 7000. Tam bir 50.000 getireceğim. Hadi 50.000, 7000. Ya 7000'den sıkıldım ama ya. Hadi bir 7000. Ay 7000 demiş. Hadi bir 100.000. Bahse varım 100.000. Tamam 7000 deydi, 7000 deydi. Tamam mı? 7000 deydi. Yanıma arkadaşım geldi. Biz bence video bitirelim ya burada. Hadi güle güle arkadaşlar. Şimdi kafamın üstüne zıplıyor zaten. Güle güle, sağlıcakla kalın.
Burada ya şunu bitirsem mi diye düşünüyorum ya. Yok. Bu kadar şey için ben 295 lira mı harcadım ya? Şimdi gitti ama ya.